Bozgunlarla kırıla kırıla gelen bir kanat sesi. Sanki karanlığa bürünmüş hüznün simgesi. Kanmaz güneş tutulmasına yoldaş, bitmez inancı ve sevgisi. Biz yola baş koyduk, vazgeçmek de neyin nesi? Yürünemeyecek yolda yürürüz yekpare. Hor görmesinler emeği, onurlu mücadelemiz tek çare. İnanma, alnında ihanetin soğuk buğusunu gördüğün beşere. Vazgeçme atalarının uyuduğu topraklardan, esir olma korkuya ve kedere. Yıldızları istiyorum senden, şahidim gökyüzü ve toprak. Korkma kasırgalardan, dağ gibi cesur ol ve su gibi berrak. İhanet ve kavga değil, kardeşlik olmalıdır bize sancak. Tek kalsak da yolumuz yol, umudumuz her şafak. Korkmayız, ölümden bir renk olsa da yüzümüz, gölgemizi ardımızda bırakırız, ateş de olsa önümüz. İhanetin hain rüzgarlarında pınar olsa da hüznümüz, dönecektir güvenle hakikate her daim özümüz.
Emeğe saygısı olmayan etmesin boşuna ibadet. Her yanlışın bir kilim nakışı olsa da iman edenin gönlünde misilsiz merhamet. Ruhumun cenk saatlerinde susmak da bir maharet. Elbette ki gerçekleşecektir iki cihanda da ilahi adalet. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.